Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde de e, ücretli tasarımlardaki menü işlemlerini e, göreceğiz. Nasıl yeni menü ekleyeceğiz ya da yeni bir e, mega menü nasıl ekleyeceğiz? Mega menüden kastımız şuradaki görselli menü hali arkadaşlar. Yani şu menüleri nasıl ekleyebileceğimizi göreceğiz. Şimdi burada üst tarafta bizim e, şunları kaldırmamız gerekiyor. Çünkü bunlar e, varsayılan olarak geldiğinden dolayı e, herhangi bir link yok bunlarda arkadaşlar. Önce şöyle yapalım. Görünüm kısmından menülere giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan biz e, hangi menüyü düzenlemek istiyorsak o menüyü seçiyoruz. Bizim düzenlemek istediğimiz menü şu önce, öncelikle top header menü, yani şu kısım, üst kısım arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Ve burada e, istemediğim menüleri kaldırabilirim. Buna direkt olarak kaldır diyorum. Burada blog kısmına da kaldır diyorum. Ve contact us kısmına kaldır diyorum. Buy now kısmına da kaldır diyorum. Burada e, şimdi ben ek, hangi sayfayı eklemek istiyorum menü içerisine? İletişim sayfası menüde olsun. Yine iletişim isminde herhangi bir değişiklik yapmadan ekliyorum arkadaşlar ve menüyü kaydet diyorum. Şimdi sayfamızı yenileyelim tekrar. Gördüğünüz gibi burada artık iletişim e, menüm geldi. Buna tıkladığımda beni iletişim sayfasına e, götürecektir. Yani bizim daha önceden oluşturmuş olduğumuz iletişim formuna bizi yönlendiriyor. E, burada başarılı bir şekilde ekledik. E, şimdi tekrar ana sayfaya dönelim ve e, bir mega menü ekleyelim. Yani şu şekilde bir mega menü ekleyelim. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Eklemek istediğim menüyü seçiyorum. Header menü, yani main menü kısmını seçiyorum. Ve buradan e, şu mor olan kısmı kaldıralım arkadaşlar. Bunu kaldırdım. Şimdi menü içerisinde en son müzik kısmı alt menüleri var ve mor kısmında gördüğünüz gibi şu kısımlar herhangi bir linki yok. Dolayısıyla bunları da buradan e, en son müzik ve mor varmış. Şunları kaldırıyorum arkadaşlar buradan. Fotoğraf. Bunları kaldırdım arkadaşlar. Şimdi ben yeni bir tane menü eklemek istersem e, nasıl yapacağım? Diyeceğim ki buradan önce şu menüyü kaydedelim. Nasıl bir görüntü olduğunu görelim. Şimdi sayfamızı yenileyelim tekrar.
Biz ne yaptık? Buradaki more yazan kısmı kaldırdık arkadaşlar. Şimdi bir tane mega menü ekleyeceğiz bu tarzda. Onun için buradan e, diyorum ki ister yazılar ister sayfalar şeklinde dilediğiniz bir menü ekleyebilirsiniz. Ben öncelikle e, kategoriler için bir menü ekleyeceğim. Diyeceğim ki buradan seçelim bir tane kategori olmayanlardan. E, Lifestyle, World, Fashion, Sport, Music. Şuradan müzik var. Şu Featured kategorisini seçiyorum arkadaşlar ve menüye ekle diyorum. Şimdi burada ben bunu menüye ekledikten sonra aşağı iniyorum ve burada Make this category a mega menu kısmı var. Buna e, mega menü olarak bir e, alttan seçim yapıyorum. Diyorum ki featured kısmını seçiyorum. Bu sadece bu kategori içerisindeki yazıları alarak tıpkı bu şekilde resimli olarak göstersin diyorum. Ve sonradan sayfamı, e, özür dilerim, menümü kaydediyorum arkadaşlar. Tabii bunun ismini e, şöyle özel içerikler olarak değiştirelim. Menümü kaydettim arkadaşlar. Şimdi sayfamı tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi menüm geldi ve benim seçmiş olduğum featured kategorisindeki tüm yani e, içeriklerim burada resim olarak listelendi. E, diğer menüler de aynı şekilde oluşturulduğu için e, mega menü eklemelerini bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. E, tabii biz bunu e, alt menülerini de ekleyebilirsiniz. Burada farklı menüler de oluşturabilirsiniz. E, fakat bu şekildeki bir görünüm daha iyi. Yani daha profesyonel bir görünüm var. Ücretli tasarımlardaki mega menü ekleme işlemleri bu şekilde arkadaşlar. E, bir sonraki dersimizde slider kısmındaki e, ekleme ve düzenleme işlemlerini yapacağız arkadaşlar.